Oldukça güçlü bir makine.
Çok güçlü bir makine. Merhaba arkadaşlar, Oto Rüzgarı kanalından hepinize selamlar. Bugün Mercedes'in kompakt S U V sınıfındaki temsilcisi E Q B üç yüz elli ile birlikteyiz. Tasarımla başlayalım.
Bu araçta bizleri L E D farları bütünleştiren bir ışık şeridi karşılıyor. Hemen altında ise Mercedes'in elektrikli otomobillerinde görmeye alışık olduğumuz kapalı bir panjur tasarımı kullanılmış.
Evet. Jantlara baktığın zaman jantlar hakkında ne düşünüyorsun?
Jantlarda elektrikli otomobillerde görmeye alışık olduğumuz benzer bir tasarım kullanılmış.
Evet. Biraz daha açık bir formda kullanılmış. Diğerlerinden biraz daha açık.
Doğru.
Yan tasarıma baktığımız zaman Mercedes güncel tasarım dilini bu otomobilde de korumuş.
Cam kenarlarındaki krom detaylar kapı koluyla bütünleşmiş.
Evet, şık bir tasarım olmuş. Hemen arka tarafa baktığımız zaman arka tarafta bizi ışık şeridiyle bütünleşmiş komple bir stop karşılıyor.
Evet, araca hem genişlik hem de şık bir görünüm katmış.
Aynen öyle. Bu otomobilde kayar led sinyal kullanılmamış sadece. Bagajı gösterelim. Neydi abi bagaj hacmimiz?
dört yüz doksan beş litrelik bir bagaj hacmimiz var.
Bizleri oldukça geniş bir bagaj karşılıyor aslında. Burada yine alt tarafta bir saklama alanımız var. Buraya da şarj aletlerini ve işte diğer ekipmanları koyabiliyorsunuz.
Hemen yan tarafta bir aydınlatma ışığımız var.
Diğer tarafa bakacak olursak burada bizleri bir şarj kapağı karşılıyor. Elektrikli olmasa da güzel çalışıyor.
Güzel yapmışlar.
Evet, çok güzel yapmışlar bunu da. Dış tasarım olarak araçta söyleyebileceğimiz çok fazla bir şey yok. Zaten G L B'den aşina olduğumuz bir model olduğu için e, teknik verilerini paylaşalım istersen.
Evet abi, aracın bir yetmiş yüksekliği, dört altmış sekiz uzunluğu, bir seksen üç de genişliği var.
bir seksen üç genişliği var. İstersen bir de diz mesafesine bak.
Evet.
Her iki koltukta bizim sürüş pozisyonumuza göre ayarlı. Koltuk yapı itibariyle diz mesafesini geniş tutmak için burada bir farklı bir tasarım dili kullanmışlar. Gördüğün gibi kavisli bir koltuk tasarımı var ve baş mesafemiz oldukça iyi. E, kompakt S U V sınıfında olmasına rağmen oldukça ferah bir otomobil hissiyatı verdi bana. Ne düşünüyorsun?
Arka yaşam kabini oldukça geniş. Yolcu için oldukça konforlu bir alan sunmuşlar.
Evet. Sonuç olarak bu otomobil gösterişi sevmeyen ancak şıklığa ve zarafete önem veren kullanıcıları hedeflemiş. E, dilersen sürüşe geçelim.
Tasarımla başlayalım. Ne diyorsun şimdi bu otomobilin içine?
Abi oldukça geniş bir yaşam kabini bizleri karşılıyor bu otomobilde.
Kompakt bir araca göre oldukça e, geniş bir alan var gerçekten. Çok güzel ve dokunduğun materyallerin hepsi kaliteli. Özellikle bu alüminyum detaylar çok premium bir hava vermiş otomobile.
Her parçada ayrı ayrı bir işçilik var abi.
Gerçekten bir işçilik var ve muazzam kaliteli hissettiriyor. Kapı içindeki döşemelerin tamamı deri bu arada. Normal yumuşak plastik vesaire değil. Bildiğin deri kullanılmış. Dikiş detayları, işte ambiyans aydınlatmalarla bütünleşince çok güzel bir şık bir ortam e, bizleri karşılıyor burada.
Kırmızı renk dikiş detayları.
Ben yani Mercedes'in iç tasarımını tartışmayalım be abi. Yani bu arada ambi ambiyans aydınlatmalar, işte havalandırma menfezlerinde de ambiyans aydınlatma kullanıyor.
Keyfini çıkaralım.
E, Mercedes bu işi çok iyi yapıyor. Bu ambiyans aydınlatma işini çok iyi yapıyor. E, sesli asistan var bu araçta arkadaşlar. Bunu anlatmaya bile gerek görmüyoruz. Yani hey Mercedes, evet kesinlikle öyle.
Bu konuda ben bir numara diyorum kesinlikle.
Yani bu araca işte hey Mercedes dediğinizde yaptıramayacağınız hiçbir şey yok.
Çok iyi algılıyor ve yapay zekası oldukça başarılı. Yani Türkçe komutları çok net bir şekilde anlıyor ve anında size cevap verebiliyor. Görüntü kalitesi oldukça yüksek bir dijital gösterge paneli var.
Hayalet ekran çok güzel gerçekten ve bütün bütünleşik olarak yapmışlar bunu.
Kesinlikle.
Arada herhangi bir boşluk yok. Yani bu
Yani herhangi bir şekilde güneş vurduğunda görüntüye engel bir durum yok. Oldukça net bir görüntüsü var.
parlamıyor yani.
Evet. Yine spor bir direksiyonumuz var.
Bu otomobilin makyajlı kasasında direksiyon değişiyor biliyorsun. Dokunmatik tuşlar geliyor. Biz çok sevmiyoruz dokunmatik tuşları zaten. Bu direksiyon bence daha güzel.
Fiziksel tuşları seviyoruz.
Evet, dokunmatikten çok daha iyi. Mercedes'in dediğimiz gibi kompakt sınıfta yer almasına rağmen premium havası veriyor. Hani böyle sıradan bir otomobile binmediğinizi çok rahat anlıyorsunuz. Bu aracın içerisine oturduğunuz zaman gerek sürüş dinamikleri, gerek rüzgar sesi, gerek işte rahatlığı, konforu, her anlamda bir Mercedes'in içerisinde olduğunuzu anlıyorsunuz.
Koltuğa oturduğunda, direksiyona dokunduğun anda abi uzun yolculuğa çıkmak istiyorsun bu otomobille.
O derece yani.
Kesinlikle. Yol bitmesin istiyorsun.
Bu arada e, sıfır yüz değerinden de bahsedelim. altı nokta iki saniyelik bir sıfır yüz değeri var arkadaşlar ve dışarıdan otomobile baktığın zaman hiç bunu belli etmiyor.
Aa, severiz.
Yani inanılmaz bir tork, beş yüz yirmi Newton metre torktan bahsediyoruz.
Abi ayağının altında inanılmaz bir güç var.
Çift motorlu olduğunu söyleyelim bu arada bu aracın. E, bu aracın ülkemizde E Q B iki yüz elli diye e, dört çarpı iki versiyonu da sunuluyor. dört çarpı dört gerçekten bambaşka bir model. Çok ciddi bir değer üretiyor.
Ne düşünüyorsun abi sürüş hissiyatı anlamında?
Abi yolda akıyor. Bak samimi söylüyorum, yolda akıyor.
Yani gerçekten ben açık konuşayım arkadaşlar. Bu aracın tasarımıyla falan çok fazla ilgilenmiyorum. Ben gerçekten vaat ettiği değerler o kadar güzel değerler ki yani sıfır yüz altı nokta iki saniye, işte iki yüz doksan iki beygir dedik, beş yüz yirmi Newton metre tork ve ben şunu fark ettim bu arada bugün. Bunun bir tık ötesi artık yani hani benim sürebileceğim bir otomobil değil abi. Çünkü böyle için çekiliyor, böyle gözlerin kararıyor, tansiyon <laughs> düşüyor.
Günlük kullanıma uygun olmaz. Bu otomobil için şunu söyleyebilirim. Hem bir aile arabası hem de arazi şartlarına uygun bir yapısı var aracın.
Evet, sürekli dört çeker ve yani dediğim gibi dış tasarımda kesinlikle bu performanstan bir ipucu vermiyor. Baktığın zaman hani bu araçtan bu performansı beklemezsin. Normal, tipik bir otomobil, yani aile otomobili gibi düşünürsün ancak çok ciddi değerler üretiyor. Koltuklardan bahsedelim biraz. Koltuklar e, sportif ve sizi saran bir yapısı var. Yani viraj dinamikleri açısından oldukça başarılı diyebilirim. Yol tutuşu hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi bir S U V'den beklenmeyecek kadar başarılı. Ee, biliyorsun bir yetmiş yüksekliği var bu aracın.
Evet.
Ee, yüksek bir otomobil olduğu için insan acaba savrulur mu endişesi taşıyor. Ancak aracın içine binene kadar bu endişeyi taşıyorsunuz.
Evet. Dört çekerin de burada etkisi var bu arada.
Şu direksiyonu bırakmak istemiyorum ama bir açıdan da bu konforu sen de deneyimle istiyorum. <laughs>
Gel.
Ne hissettiriyor abi?
Abi sürücü koltuğu, bak şunu söyleyeyim, sürücü koltuğu daha güzel. Ben orayı çok sevmedim. <laughs>
Ayağının altında o gücü görünce.
Abi yok böyle bir şey ya. Gerçekten yok böyle bir şey. Yani çok daha hızlı otomobillerde test ettik ama bunun abi bu dört matiğin de vermiş olduğu bir tork var ya, hani onu e, gücü yere de aktarabiliyor, anlatabiliyor muyum?
Beygirle bütünleşmiş bir tork var abi ortada.
Müthiş bir tork var ya. Ve araca böyle bastığın anda böyle yani şaka makinesi gibi ya.
Haber vermeden basma. <laughs>
Abi çok ciddi bir hızlanma var.
Ya sanki sonsuz bir hızlanma varmış gibi başlıyor.
Yani çok güzel abi. Ben çok...
Tabii yüz yetmiş maksimumuz.
Evet.
<laughs> Elektrikli otomobillerde sınırlandırıcı.
yüz altmış.
Bunda yüz yetmiş değil.
Neyse, olabilir. Tabii elektrikli otomobillerde bir sınırlayıcı var. Bu arada e, iki koltukta da elektrikli ve üç hafızalı koltuk artı koltuk ısıtması sunulmuş bu otomobilde. Sadece e, kablosuz şarj yok bu araçta. Bir onu isterdim açıkçası.
Kesin. Kesinlikle isterdim abi.
Ama bu aracın iki bin yirmi üç model olduğunu da belirtelim. Yani bu araçta yok. G L B platformunu kullanıyor demiştik.
Burada bir, burada bir touchpad'imiz var.
Güzel bir touchpad var.
Aynen.
Bu touchpad çok güzel çalışıyor. Sezgisel çalışıyor diyelim.
Çok akıcı çalışıyor.
Evet. Şurada bir sıfır yüz deneyelim.
sıfır yüz mü?
sıfır yüz.
Sıkı tutun. altı nokta ikiyi tutturur mu?
Bakacağız. yüz.
yüz.
Abi dört çeker bir otomobil nasıl patinaja düşer ya?
Düşer abi. Düşer abi.
Nasıl bir güç, nasıl bir tork var ki yani yere tutturamıyor kendini araba.
Şarj tüketimi ne abi bu aracın?
on sekiz K W'lık yüz kilometrede bir şarj tüketimi var ama ya bu biliyorsun çok değişkenlik gösteriyor. Spor modda <laughs> benim kullandığım gibi kullanırsan yani evet çok çok sağlıklı bir veri olmaz tabii.
Biz çok sağlıklı bir <laughs> kullanıcı değiliz.
Yani bu otomobili eğer ben sakin kullanabilirim diyen birisi varsa iyi bir değer yakalayabilir bununla ama ben çok kendime güvenmiyorum o konuda. Ben bununla çok iyi bir değer tutturabileceğimi düşünmüyorum. Ama biz bu otomobili test ederken <laughs> bayağı bir bastık tabii. Test ettiğimiz için yirmi yedi kilowattlık bir ortalama tutturmuşuz arkadaşlar. Yani bu gücü e, tabii test etmek istiyoruz. O yüzden biraz <laughs> bastık tabii. Sakin kullanımda tabii ki o fabrika verileri çok rahat elde edilebilir. Abi koltuklar çok güzel. Gerçekten koltuklar çok güzel.
Vücudu tamamen saran bir tasarımı var.
Çok güzel sarıyor. Yani virajlarda vesaire falan böyle bayağı bir destek oluyor. Yol tutuşu, performansı, gücü çok güzel. Ee, yol sesi biraz alıyor. O da yani o da doğuştan elektrikli olmamasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Biraz daha başarılı olmasını beklerim.
Biliyorsun G L B platformu üzerine kurulmuş bir araç olduğu için biraz yol sesi alıyor arkadaşlar. O da yüz yirmiden sonra özellikle yol sesi alıyor. Şehir içi kullanımda falan öyle bir problemimiz yok.
Bu araçtaki süspansiyon hakkında ne düşünüyorsun abi?
Süspansiyonlar e, sert. Yani çok yumuşak değil. Biliyorsun A M G versiyonlarında genellikle süspansiyonlar konfor değil, yol tutuş odaklı oluyor. O yüzden bu da A M G paket olduğu için konfor anlamında tabii ki çok üst düzey bir şey beklememek lazım. Elbette Mercedes'e yakışır bir konforu var. Ancak orta sertlikte diyebileceğimiz bir amortisör kullanılmış. Bunun da yol tutuşa ciddi etkileri var. Yani senin de bahsettiğin gibi S U V olmasına rağmen çok ciddi bir yol tutuşa sahip bir otomobil. Arkadaşlar bugün Mercedes E Q B üç yüz elli ile birlikteydik. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Biz sürüşe biraz daha devam edeceğiz.
Hiç bitmesin istiyorum. <laughs> Yapıştır.